Evet, telaffuz çalışmamıza devam ediyoruz. Diğer bir neyi gördük? G, L ve E harfleri. G, L ve E harfleri eğer ki bir kelimenin sonuna gelirse nasıl okunuyordu? Gıl diye okunuyordu. Şimdi P, L ve E harflerine bakalım. Aslında bu da çok kolay. G, L, E harfleri nasıl bir kelimenin sonuna geldiğinde gıl olarak okunuyorsa, P, L ve E harfleri de İngilizce'de eğer ki bir kelimenin sonunda yazılıyorsa pıl olarak okunur. Zaten çok kolay. Hemen örneklerimize bakalım. İlk örneğimiz. Daha önce de söyledik, ünlü bir Amerikan markası. Aynı zamanda Apple, elma demek. Apple, Apple. Sonu gördüğünüz gibi P, L, E ile bitiyor. Nasıl okuyoruz biz bunu? Apple olarak. Kelimelerin yanlarında gördükleriniz, daha önce de söyledik telaffuzları. Şu an telaffuz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Apple, elma demek söylemiştik. P, L, E ile bitmiş. Pıl olarak okunmuş gördüğünüz gibi. İkinci bir örneğimize geçelim. Staple. Staple, zımba demek. Yine görüyorsunuz P, L, E harfleriyle bitmiş. Nasıl okunmuş bu? Staple. Sonu P, L, E harfinin olduğu kısım pıl şeklinde. Staple. Staple, zımba demek. Tekrar ediyorum. Son örneğimize bakalım. Purple. Purple, mor demek. Gördüğünüz gibi son 3 harfi P, L, E olarak yazılmış. Nasıl okuyoruz biz bunu? Son 3 harfini pıl şeklinde. Purple. Yine P, L, E harfi. P, L, E'yi gördüğümüzde nasıl okunuyor kelimemizin sonu o zaman? Pıl şeklinde. Purple, purple, mor demek. Demek ki 3 kelime daha öğrendik aynı zamanda bugün. Neymiş? Apple, elma demek. Sonu P, L, E ile bittiği için pıl şeklinde okuyoruz. Staple, zımba demek. Yine aynı şekilde. Purple, mor demek. Yine P, L, P, L ve E harfiyle bittiği için pıl şeklinde okuyoruz sonunu. Bizi izlemeye devam edin. Ana konularımıza geçmeden önce biraz daha telaffuz çalışmasıyla devam edeceğiz.